Şekildeki sistemde gaz ve sıvı dengede olduğuna göre her bir sıvı sütununun ayrı ayrı dengesini inceleyelim. Öncelikle şekildeki civa sütununa bakarsak burada civayı şekildeki gibi Y gazının dengelediğini görüyoruz. Buradan etki eden Y gazının basıncı kimleri dengeliyor? Üstten etki eden P0 ile beraber H yüksekliğindeki civanın yaptığı basıncı dengelediği için PY eşittir P0 artı HDG yazabiliriz. Aynı mantıkla şimdi şekildeki civanın dengesini incelersek aynı hizadaki noktalardaki toplam basınç birbirlerine eşit olmalıydı. Buradaki toplam basıncın sebebi şekildeki Y gazıdır. Dolayısıyla PY eşittir. Buradaki toplam basıncın sebebi ise X'in civa üzerine yaptığı basınç artı civa basıncıdır. Buradaki yükseklik H olduğundan dolayı buradaki toplam basıncı Px artı HDG olarak yazabiliriz. Biraz önce PY'yi P0 artı HDG olarak bulmuştuk. Aynı şekilde PY'yi Px artı HDG olarak bulduğumuza göre P0 ile Px'in birbirine eşit olduğunu söyleyebiliriz. İkinci önerme doğrudur. Bu denklemlere göre PY P0'dan HDG kadar büyük, PY Px'ten de HDG kadar büyük. Dolayısıyla PY P0 ve Px'ten görüldüğü gibi büyük olduğu için sorumuzun cevabı E seçeneğidir.